Soru yirmi iki. kırk farklı havayolu şirketi bir hafta içinde İstanbul, Paris, Roma uçak seferlerinde gecikme olup olmadığını sunmak istemiş. Şunlar gecikme olmadığını gösteriyor. G'ler gecikme olduğunu. iki gecikme bir yok. iki gecikme bir yok. iki gecikme bir yok. Bu şekilde devam ediyor. İstanbul seferinde toplam on bir gecikme. İstanbul bura. iki gecikme görünüyor. Görünmeyen dokuz gecikme. Paris seferinde on üç gecikme. iki gecikme görünüyor. on bir gecikme de burada görünmeyen kısımda. Roma seferinde on iki, on iki, on gecikme görünüyor. iki gecikme yazmış. sekiz gecikme de burada var. Şimdi yalnızca bir havaalanında zamanında kalkıyor gecikme yaşayan hava şirketlerinin durumu. Yani iki gecikme bir normal süre, iki gecikme bir normal süre şeklinde olacak. O zaman şunların toplamını ikiye böleceğim ben. Toplayalım bu gecikmelerin sayısını. dokuz, on bir, yirmi sekiz. yirmi sekiz bölü iki, on dört satır var burada. on dört havayolu şirketi gecikme yaşamış. Bir burada var on beş, Lufthansa var on altı, Pegasus var on yedi. on yedi havayolu şirketi gecikme yaşamış. on yedi gecikme yaşayan havayolu şirketi var. Ee, gecikme yaşamayanlar o zaman kırk taneydi sayıları. kırktan on yedi çıkaracağız. yirmi üç tanesinde gecikme.